Ege Üniversitesi ailesi yeni üyelerine merhaba demeyi sürdürüyor. Merkez Kütüphane'de devam eden kayıtlarda gençler, önceden internet aracılığıyla yaptıkları ön kaydın ardından çok kısa bir sürede kesin kayıtlarını yaptırıyor. Kayıt bölümüne sırayla alınan öğrenciler öncelikle yanlarında getirdikleri belgeleri teslim ediyorlar. Ardından kayıt işlemleri tamamlanan öğrenciler Ege Üniversitesi kimlik kartlarını teslim alıyor. Öğrenciler her yönüyle Ege Üniversitesi'ni anlatan öğrenci el kitabını da aldıktan sonra bütün işlemlerini tamamlamış oluyor.
İsmim Fatih Ulutaş, İstanbul'dan geliyorum. Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik bölümünü kazandım bu sene. Zaten İzmirliydim. Uzun süre İzmir'de yaşadım. Burada doğdum, büyüdüm. O yüzden İzmir'in de e, değerini biliyorum. Benim için Ege'de güzel bir başlangıç oldu. Umarım her şey iyi olur. Teşekkürler.
Dakikalar içinde işlemlerini tamamlayan gençler, kayıt merkezi dışında üniversitenin çeşitli birimleri tarafından kurulan standlarda burslar, öğrenci kulüpleri, sosyal imkanlar konularında bilgi alabiliyor. Toplamda on üç bin dört yüz elli iki gencin Egeli olacağı kayıt işlemlerini Ege Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Atilla Silkü de yakından takip ediyor. Bir hafta sürecek kayıt işlemlerinde her gün iki bine yakın öğrencinin kayıt işlemleri tamamlanıyor.